Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine ben A yüz birdeyim. Böyle hemen bu silikon gereçlerden başlamak istiyorum. Şöyle çırpıcılar, fırça, kaşık hepsinden var arkadaşlar. Bunların fiyatı yetmiş dokuz buçuk lira. Şöyle fırçasını da göstereyim. Büyük boy bir fırça. Şöyle güzel bir ürün. İki taraflı açılabilir. Böyle bir rende gelmiş. Bakın şu şekilde. Pasta servis bıçağı, böyle kaşığı. Bakın renkleri de çok güzel. Şu pembe rengi de çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Şöyle dörtlü meyve bıçak. Bunlar da altmış dokuz lira. Böyle altılısı da var. Bunlar da altmış dokuz buçuk lira. Çocuklar için böyle mama kaşığı. Bunlar otuz dokuz buçuk lira. Böyle kaşıklı baharatlıklar var. Bunların da tanesi otuz dokuz lira. Şöyle çok güzel silikon tuvalet fırçası var. Bunlar da yetmiş dokuz buçuk lira. Açılır kapanır çöp kovası gelmiş. Bunlar kullanışlı oluyor. Kullananlar var mı bilmiyorum ama gayet güzel bir ürün. Bu şekilde bir düzenleyici. Bakın her rengi var. Pembe, gri, beyaz. Çok işe yarar. Gayet de büyük, ideal bir boyda. Şu üçlü saklama setlerinden artık hep yüz bire geliyor. Siz de almadıysanız eğer bunlar da altmış beş lira. Böyle kilitli saklama kabı üçlü bir set. Bunlar seksen dokuz buçuk lira. Silikon tabanlı buzluklar. Bunlar yirmi dokuz lira. Şu alt kısmını da göstereyim. Dubai çikolatası kalıbı. Bunlar otuz beş lira. Böyle bambu üçlü kesim tahtası seti gelmiş. Bunlar iki yüz on dokuz lira. Şöyle ikili kesim panosu. Bunlar da yetmiş beş lira. İki tanesi. Böyle çok güzel desenli kesim tahtaları da var. Bunların da tanesi altmış dokuz lira arkadaşlar. Bakın çok güzel meyveli, içecekli ürünler. Şöyle biraz önce yanlış göstermişim arkadaşlar. İkili olanlar bunlar. Bunlar da tanesi, iki tanesi yetmiş beş lira. Çok güzel böyle bambu sunumluklar gelmiş. Bunların da tanesi yüz yirmi dokuz lira. Şöyle üçlü baharatlık. Bunlar duvara da monte ediliyor. Tezgah üstünde de kullanabilirsiniz. Bunlar da yüz yirmi dokuz lira. Şöyle üç bölme, bölmeli saklama kabı. Bunlar da yirmi beş lira. Şu şekilde bakın hava alma yeri de var. Şu üçlü saklama setleri bunlar altmış dokuz buçuk lira. Bunlar üçlü arkadaşlar şu şekilde.
Öyle kilitli. Gene bunlar da üçlü. Bunlar da yetmiş bir liraya düşmüş. Şöyle katlanabilir çöp kovası yüz beş lira. Böyle çok güzel mini mini sepetler gelmiş. Bakın şöyle ikili bunlar. Onların teklisi de var. Gene iki renkten oluşuyor. Bakın şöyle arkadaşlar, çok güzel. Ama fiyatlarını bulamadım bunların. Şöyle bağ bahçe işleriyle uğraşan varsa el arabası bin üç yüz elli T L. Böyle açılır kapanır masa gelmiş. Şöyle bakın. Yer sofrası da vardı. Yer sofrası da burada arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa A yüz birde şu anda bulunuyor. Bakın böyle çok güzel yaprak desenli bir kase. Harikaymış gerçekten, cacığı falan çok güzel olur. Kamp sandalyeleri. Artık bunlar zamanı geliyor yavaş yavaş. üç yüz yirmi dokuz lira. Şöyle ızgara. Bakın bunların fiyatı elli lira otuz kuruş arkadaşlar. Şöyle onun daha büyüğü daha var. Onlar da elli yedi lira altmış beş kuruş. Daha büyük olanı. Bakın bunlar nofros kabları on T L'ye düşmüş. Şöyle. Daha onun büyüğü. Onlar da yirmi iki doksan. Şunlar da on üç buçuk lira. Şu şekilde göstereyim boy boy. Şunun fiyatı gerçekten çok iyi. on T L'ye. Şu şekilde tuzluklar gelmiş. Ama almayın, hiç kullanışlı bir ürün değil bu. Bakın şöyle. Böyle çok güzel bir sürahi. yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle güzel bir baharatlık. Bakın arka tarafı cam. Şöyle metal. Bunlar da altı yüz doksan dokuz lira. Böyle ayaklı cam bir meyvelik. Bunlar da yüz yirmi beş lira.
Şunu bir yukarıdan öğreneyim de.
Şöyle desenli baharatlıklar. Bakın şöyle. Bunlar yirmi iki buçuk lira. Hepsinden var.
Bunu biz izleyebiliyor muyuz bir yerden? YouTube'dan mı? Ne? Bunu da koyayım.
Şöyle bakın.
He.
Evet. Baharatlıklar çok güzelmiş arkadaşlar.
Siz onu tanıtın, ben
Bunlar da yirmi iki buçuk lira arkadaşlar.
ben bakayım ona.
Böyle cam pipetler var arkadaşlar. İçinde temizleme fırçası da var.
Bir dursun da dönüşte bakarsın nereye geldi.
Bunlar da yirmi beş lira.
YouTube.
Şöyle dondurmalıklar. Siz şekerlik olarak da kullanabilirsiniz. Bunlar da elli T L. Bakın şöyle çok güzel yıldızlı. Şu şekilde çelik termoslar gelmiş. Bunların fiyatı da üç yüz kırk dokuz lira. Bakın şöyle çiçek desenli.
Kiwi'nin bu şekilde buharlı bir ütüsü. Şöyle arkadaşlar, ay az daha düşürüyordum. <laughs> Düştü de zaten. Allah'tan yere düşmedi. Böyle kazalar yaşanabiliyor. Bunlar da altı yüz kırk dokuz lira Kiwi marka. Evet arkadaşlar, bugünlük de A yüz bir'den bu kadardı. İndirimleri, fırsatları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.